Şimdi burası e, Turgut Tabyası'na çıkan yol. Burasını e, bin dokuz yüz seksen beş yılında dönemin valisi Erdinç, Sayın Erdinç Büyükakalın'a, babam o zamanlar İl Genel Meclisi üyesi, sizi diyor bir yere götürmek istiyorum diyor. Ve onun talebi üzerine Erdinç Büyükakalın'la birlikte geliyorlar ve topları gördüğü zaman da Erdinç Bey diyor ki derhal burasına asfalt yapalım. Şimdi şu anda görmüş olduğunuz asfalt bin dokuz yüz seksen beş yılında yapılmış olan asfalt. Tabi buradaki e, yol otobüslerin geçmesine pek uygun değil ve seksen beşten itibaren de e, arkada gördüğünüz gibi yol tamamıyla bozulmuş durumdadır. Ve buraya e, hiçbir e, turizmci, hiçbir otobüs şoförü veya işte tur operatörü girmek istemiyor. Yani biz tarihimizi göstermek istiyoruz ama bunu bir türlü başaramıyoruz. Bir de e, biraz sonra göreceğimiz toplar e, Turgut gemisinden sökülerek buraya getirilmiş. Turgut gemisi Çanakkale Savaşları sırasında e, şimdiki Kilye Koyu'na gelip oradan Arıburnu bölgesine aşırtma mermiler atmış gazi toplardır. Ve Mustafa Kemal Atatürk'ün Arıburnu'ndaki savaşlarına destek veren toplardır bunlar. Şimdi bizim buraya sahip çıkacak olan İl Genel Meclisi, İl Özel İdaresi buraya sahip çıkması lazım. Zaten buranın da ilk başlangıçta yolunu yapan da İl Özel İdaresi'ydi. Ben bununla ilgili kendi medya grubumuzda e, yazılar yazdım. Yani bu yolun sahibi kim diye. E, bunları aslında okuyorlar. Belki kendilerine gidiyor ama bir türlü e, makamlarında oturarak E, yönetim tekniğini benimsedikleri için halkın ihtiyaçları nedir bu konularda herhangi bir çalışma yaptıklarını görmüyoruz. Burada Kültür ve Turizm Müdürlüğümüz buraya sahip çıkmalı. İl Özel İdaresi buraya sahip çıkmalı. Ve e, bir de İl Genel Meclisi'nde e, Atatürk'ün birliklerine destek vermiş olan bu toplar, yine Atatürk'ün kurmuş olduğu partinin mensupları bu toplara sahip çıkmıyor. En çok üzüldüğüm taraf da budur. E, Atatürk, Atatürkçülük konusunda mangalda kül bırakmayanlar Atatürk'ün e, savaşına destek vermiş olan toplara ulaşıma e, gerek yeterince destek vermiyorlar. Bunları da anlamakta zorluk çekiyoruz. Bunlar nasıl Atatürkçüdür? Bunlar yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, çoğunluğu geçen dönemde e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin elindeydi. Burayı hayli hayli yapmış olmaları lazımdı ama arkadaşlarımızın böyle bir duyguları yok. Böyle bir heyecanları yok. E, bir de Çanakkale merkezinde de epey İl Genel Meclis üyeleri vardı onların. Yani çoğunluk hep onlardaydı. E, sadece tek bir umudum var benim. E, şimdiki mevcut İl Genel Meclisi Başkanı Sayın Nejat Önder bu yayınımızı eğer duyuyorsa, bu yayınımız kendisi iletiliyorsa mutlaka buraya sahip çıkacaktır diye düşünüyorum. Diğerlerinin hiçbir tanesinden bir ümidim yok. Çanakkale Belediyesi zaten burası hemen arka tarafa ruhsat verebiliyor ama bu yol onun yolu değil diye bakıyor. Aslında kültürel değerlere sahip çıkmak lazım. Ve bu da bizim en büyük kültür değerlerimizden bir tanesi. Çocuklara bu topları gösterdiğiniz zaman onlar diyor ki işte dedelerimiz bu toplarla birlikte büyük bir zafer kazanmış ve onlara ya bu ülkeye bağlılığı, bu Türk milletine bağlılığı, Mustafa Kemal Atatürk'e bağlılığı daha çok artacaktır. Ama ne yazık ki bunlar sadece benim derdim. Benim dışında kimsenin derdi değil ve bu da bizi üzüyor. Bunları söylüyorum şimdilik. İnşallah çok kısa sürede birileri uyanır ve gelirler, bu rezaleti görürler ve ondan sonra da gerekli bu yol yapımında gerçekleştirirler diye düşünüyorum.
Şimdi bu toplar bizim gazi toplarımız. Arıburnu savaşlarına destek vermiş olan toplarımız. E, Turgut gemisinden e, sökülerek İkinci Dünya Savaşı için buraya getirmiş olan toplardı. İyi ki de getirilmiş. Yoksa bunlar da satılacaktı ve inşaat demiri falan olacaktı. Ve bu şekilde tarihi biz ortadan kaldırmış olacaktık. Buradaki topların buraya konma sebebi de İkinci Dünya Savaşı'nda bu topların menzili karşıdaki kıyıyı vuracak kadar özelliğe sahip. Bir de buraya getirmişler ki hemen karşıdaki tepe bir sütre yapıyor. Düşman gemisi eğer boğazdan içeri girdiği takdirde burada e, bu top onu görüyor ama o bizimkini görene kadar bizimkiler mermi atma durumunda ve tesirli sahada onları vurma konusunda çok daha etkin olacak. Yani o zaman e, Genelkurmay'daki e, savaşı sevk ve idare edecek olan kişiler konum açısından fevkalade önemli bir yere getirmişler ve bu şekilde e, topu buraya yerleştirmişler. Bu toplar gazi toplar olduğu için bizim tarihimizde çok önemli. Dedelerimizin neleri nasıl yaptıkları ile ilgili de bize ipuçları veriyor. Bu toplardan bizden taraftaki olan e, Alfred Krupp, Krupp fabrikası yapılmış ve Alfred Krupp adı yazıyor. Öte yandaki bin sekiz yüz doksan ikide benden taraftaki olan bölgede ise bin sekiz yüz doksan üç yılında yapılmış. Ee, Almanlar yani Prusya ile e, Fransa sürekli hep savaş halinde. Bu savaş halinde olma özelliğinden dolayı e, bin sekiz yüzlerin e, son çeyreğine doğru e, Almanlarla Fransızların savaşında e, Metz'te General Bazaine Almanların top gücü, askeri gücü sayesini gördükten sonra teslim oluyor. Yani siz silahlı güçlerinizle gücünüzü gösterdiğiniz takdirde karşı tarafın moral motivasyonunu kırıyorsunuz. Almanlar bu savaşta galip geldi. İkinci Dünya Savaşı'nda da e, biliyorsunuz ki Hitler e, hiçbir zaman geçiremez denen yerleri üç beş gün içinde geçti ve hemen akabinde Paris'te işgal edebildi. Yani Almanlar bunu nasıl yaptı? E, teknolojik gücünü kullanarak, silah üstünlüğünü kullanmak suretiyle yapmış oldu.
Osmanlı'nın Çanakkale Savaşları'nda silah üstünlüğü pek yok. Ama bunun yanında işte mayınları iyi kullanıyor. Elindeki silahları en rentable, en akıllı şekilde kullanıyor. Ve bu toplar da Turgut gemisi vasıtasıyla mesela Kilya'ya giriyor, mermilerini atıyor. Açıktan koordinat verilip bunlar yara alacak pozisyona giriyorsa hemen şimdi Yapıldak altına gidiyorlar ve top menzilinin dışına çıkmış oluyorlar. Ve bu şekilde hep gelgitler yapmak suretiyle savaşta büyük yararlılıklar göstermiş olan toplardır. Yani Çanakkale Savaşları'nın tanıkları olan toplardır. Biz bu topları e, yolunu yapmak suretiyle e, Türkiye'nin ve yurt dışından gelecek olan bütün turistlere, bütün ziyaretçilere bu topları göstermemiz lazım. Bununla ilgili e, bin dokuz yüz seksenli yılların ortalarında büyük bir atılım yapıldı ve güzel şeyler yapıldı burada ve biz de çok mutlu olduk. Ve bütün Çanakkale'ye gelen ziyaretçilerimizi de kendi özel misafirlerimizle bu topları gösteriyorduk. Ama şimdi buraya ulaşmak çok mümkün değil. Yollar e, sanki böyle e, nehirdeki raftingde nasıl zor şartlarda gidiliyorsa, yine Kemer Tropi gibi böyle zor şartlarda gidiliyorsa, buraya da herkes böyle zor şartlarda gelme durumunda.
Kemer Tropi yolu gibi falan olmuş.
Hatta on beş yirmi sene önce buraya gelmiş olan misafirlerimiz tekrar geldiğinde, hocam oraya gidelim dediklerinde biz buraya getiremiyoruz çünkü yollardan buraya geçmek mümkün değil. Yani yollar geçit vermiyor tarihi göstermeye. Burada bütün görev Kültür ve Turizm Müdürlüğü'ne ait. Yine Çanakkale Belediyesi'ne ait. Çünkü Çanakkale Belediyesi bunların arka planını değerlendirecek. Ya benim görev alanım dışında falan deme şansları, lüksleri yok yani. Çünkü Çanakkale'ye gelecek, Çanakkale'yi görmek isteyenlere siz bir şeyler göstermeniz lazım. En başta da bunu göstermeniz lazım. Ve bunun yanında e, çevresi e, kirlilikten geçilmiyor. Bunları temizlemek lazım. Çevre İl Müdürlüğü'nün e, buradaki çevre temizliği ile ilgili bazı kurumları harekete geçirmesi lazım. Yine bu toplara bakacak, bu toplara sahip çıkacak ve burada bilgilendirme tabelalarının olması lazım. Ve bunları yapacak, turizmi geliştirecek olan bir altyapının da olmasında fayda görmekteyim. Bunu da yapacak olan İl Genel Meclisimiz, İl Özel İdaremiz, Kültür ve Turizm Müdürlüğümüz buraya sahip çıkacak. Ayrıca Boğaz ve e, Garnizon Komutanlığımız da lojistik destek sağlayacak, bilgi desteği sağlayacak. Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi bilgi desteği sağlayacak. Çevre düzenlemesi çok daha farklı şekilde yapılacak ve bu şekilde e, tarihe tekrar bu topları kazandırmamız lazım. Etraf zaten yıkılıyor. Toplar bakımsızlıktan dolayı artık paslanmaya başlamış. Yani bunlar e, tabii hemen yok olması mümkün değil. Ama bir böyle giderse bir elli sene sonra bu topların fotoğraflardan görme durumunda kalır e, Çanakkale'yi sevenler, Çanakkale'yi ziyarete gelenler. Bizim gördüğümüz kadarıyla e, Çanakkale tarihi çok Üst zenginlikleri yanında yeraltı zenginlikleriyle, kültürel zenginlikleriyle Türkiye'deki önde gelen şehirlerden bir tanesi. Çanakkale otuz dört tane kale var. Antik kent sayısı yüz altmış yedi tane. Çanakkale Savaş'ta zaten e, dünyada kırk iki ülkeyi ilgilendiren bir savaş. Yani böyle bir e, savaş ancak İkinci Dünya Savaşı'nda gerçekleşmiş oldu. Ama Birinci Dünya Savaşı'nda sadece bir cephenin çok etkin olmuş olduğu yerde Çanakkale Savaşları'dır. Böyle baktığımızda biz bu toplara mutlak surette sahip çıkmamız lazım. Ama e, şehrimizi yönetenlerin tarih şuuru, Türk milletine mensubiyet şuuru ve bu milletin değerlerini gelecek nesillere aktarma şuurunun olması gerektiği kanaatindeyim. Ben Çanakkale'de görev yapacak olan kamu görevlilerinin, yöneticilerin hepsinin Çanakkale tarihinden önce bir sınava tabi tutardım. Ondan sonra atardım buraya ki şu olmazsa bunlara sahip çıksınlar derdim.